Hatay'da yerli ve yabancı basın temsilcileriyle buluşan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin ardından başlatılan asrın inşası seferberliğini anlattı.
Sadece inşaat hızıyla değil, burada hız ve kalite arasındaki dengeyi de sağlamaya gayret gösteriyoruz. Biz bu hızlı, kaliteli ve yüksek sayıda konut üretimimizi de tüm dünyayla paylaşmaya hazırız. Bugün tüm dünya ülkeleriyle Türkiye bu anlamdaki birikimini, tecrübesini, kalitesini paylaşmaya hazırdır.
Bakan Kurum, Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman başta olmak üzere 11 ilde yürütülen çalışmalar kapsamında 3481 şantiyede 200 bin işçiyle 174 ayrı alanda çalışmaların sürdüğünü söyledi. Günde 550, saatte 23 konut üretiliyor, depremzedelerin %70'i evine kavuştu. 15 Kasım'da 350 bininci konut teslim edilecek. Hatay, İskenderun, Adıyaman, Malatya ve Kahramanmaraş'ta tarihi yapılar ve şehir merkezleri restore ediliyor. Bakan Kurum özellikle Hatay'ın bu süreçte dirilişin sembolü olduğunu vurguladı. Depremlerde 50 binden fazla can kaybı ve 150 milyar dolara ulaşan maddi kayıp yaşandığını hatırlatan bakan, Türkiye'nin tüm kurumlarıyla seferberlik ruhuyla çalıştığını belirtti. Bakan Kurum deprem deneyimi ışığında 81 ilde 500 bin konut inşa edilecek 100 yılın konut projesinin de hızla ilerleyeceğini açıkladı. Hedef hem hızlı hem de kaliteli konut üretimiyle vatandaşları güvenli yaşam alanlarına kavuşturmak.